Ben e, sana Mehdi'nin alametlerini, e, çıkış alametlerini bir saydırayım. Say bakalım Oktar.
İnşallah.
İmam-ı Rabbani zamanında oldu mu bunlar? O açıdan soruyorum İnşallah.
Evet. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında büyük bir tanker patlaması oldu. Bu hadislerde var.
Büyük bir ateş çıktı değil mi?
Evet, büyük bir ateş çıktı. Uyuyanı uyandıran, e, büyük bir parlama yapan, oturanı, e, ayakta duranı oturtan, oturanı kaldıracak kadar şiddetli e, bir ışık ve patlama şeklinde oldu.
Gökten e, gürültü, e, gök gürültüsü gibi ses gelecek diyor.
Evet.
Gündüz olmuş zannedecek insanlar diyor hadiste.
Evet. Evet.
İmam-ı Rabbani zamanında böyle bir olay oldu mu?
Olmadı.
Olmadı. Bir. İki. Başka?
on iki Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz. İkincisi e, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında yine Kabe'ye kanlı bir baskın oldu. bin dört yüz senedir ilk defa olan bir şey. dört yüz kadar e, Müslüman orada şehit oldular. E, bu da ilk defa olmuş oldu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında.
Evet. Hac engellenmiş oldu.
Evet.
İmam-ı Rabbani zamanında böyle bir olay oldu mu?
Olmadı.
Hadislerde bu var mı Mehdi'nin çıkış alameti olarak?
Var.
Var.
Kabe'ye kanlı baskın olarak var.
Tamam, devam et.
E, Ramazan ayında ay ve güneş tutulmaları. iki sene üst üste on beşer gün arayla iki senedir Ram- Ramazan ayında ay ve güneş tutulmaları oldu. E, seksen iki yılında.
seksen bir ve seksen iki yıllarında. Evet. on beş gün arayla Ramazan ayında değil mi?
on beş gün arayla.
Ay ve güneş tutulmaları.
Evet.
İmam-ı Rabbani zamanında oldu mu?
Olmadı.
Olmadı.
İlk defa oldu bin dört yüz senelerde inşallah.
Tamam, devam et.
E, Fırat'ın suyunun kesilmesi biliyorsunuz Keban e, Barajı'yla bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Fırat'ın suyu kesilmiş oldu. Tarihte ilk defa oluyor bu. Hı hı. İmam Rabbani döneminde dolayısıyla.
Evet, su havzası kurudu değil mi?
Evet.
Gazetelerde bunu yazdı.
Evet.
Hadiste var.
Var.
İmam-ı Rabbani zamanında oldu mu böyle bir olay?
Olmadı.
Olmadı. Devam edelim.
Ee, Afganistan'ın işgali hadislerde bildiriliyor.
Hı hı.
Evet. Ama İmam-ı Rabbani zamanında oldu mu?
Olmadı.
Irak'ın
Ee, üçe bölünmesi, parasız kalması, bir ordunun çölde kaybolması, Bağdat'ın alevler içinde kalması ayrı ayrı hadislerde bildirilmiş.
evet.
Bunu olmadı inşallah.
İmam-ı Rabbani zamanında oldu mu bunlar?
İlk defa oldu.
Olmadı. Evet.
İran-Irak Savaşı e, oldu bin dokuz yüz seksen yılında. E, bu da ilk defa oluyor.
Evet. E yavaş yavaş aklında olanı anlat. Unuttuklarında hocam anlatsın.
İnşallah. E, Fırat'ın gene e, suyunun kesilmesi ama o, orada altından dağların çıkması e, ve Fırat Dicle arasında büyük e, kan dökülmesi, büyük bir kan dökülmesinden bahsediyor.
Evet, orada bir terör ve kan dökülmesi olacak diyor değil mi?
Terör.
Evet.
Evet. İnşallah.
Sen doktorum aklında olanlardan.
Ee,
Bu o zaman İmam-ı Rabbani zamanında olmadı.
Evet, olmadı.
Evet.
Hale kuyruklu yıldızının geçmesi, daha sonra e, çift e, kuyruklu iki dişli diye geçiyor hadis-i şerifte.
Ha. Evet.
Bölün kuyruklu yıldızının geçmesi.
Evet. Evet. İki kuyruklu yıldız İmam-ı Rabbani zamanında ikisi de aynı anda zuhur etti mi?
Evet.
Çift kuyruklu yıldızla beraber.
Hayır. Etmediler.
Geçmedi.
Etmedi. Evet.
Evet.
Başka?
Güneşte bir alamet belirmesi. Büyük bir patlama olmuştu.
Evet.
bin dokuz yüz doksan altı yılında.
bin dokuz yüz doksan altı yılında.
Evet. En büyük güneş patlaması.
Evet.
Evet, en büyük güneş patlaması oldu.
Evet.
Tozlu dumanlı fitne on bir Eylül iki bin bir yılında hakikaten tozlu dumanlı çok büyük bir fitne ve dalga dalga dünyaya da
Evet.
Evet.
yayıldı. O bildiriliyor.
Hı hı.
Binalar ve zine arttı mı o zaman? Binalar yükseldi mi böyle?
Evet, yükseldi.
Gökdelenler var mıydı o zamanlar?
Yoktu tabii ki.
Yoktu.
Şimdi var.
Evet.
Şimdi var.
Allah'ın adı açıkça bir şekilde inkar edilmeye başlandı bu devirde.
Evet.
O zaman yoktu.
Azerbaycan'ın işgali yine bu şekilde ilk defa oldu. Azerbaycan işgal edildi.
Evet.
Şam ve Mısır meliklerinin öldürülmesi var. Enver Sedat'ın öldürülmesi ve Beşir Cemayel'in öldürülmesi. Hı hı. Yine bu hadislerde bildiriliyor.
E, ama isim olarak verilmiyor bu kişiler ama Mısır Meliki öldürülecek diyor değil mi?
Evet. Evet. Mısır Meliki öldürecek.
Evet. Başka?
Ee,
E, telefona işaret eden hadisler var. Kişinin topuyla konuşması hadisi var.
Ha, Mehdi zamanında değil mi? Kişi e, kişi topuyla konuştu mu İmam Rabbani zamanında?
konuşmadı.
Konuşmadı.
Yeni olan bir şey.
Evet.
Kişinin kamçısıyla konuşması yine aynı şekilde.
Evet, İmam Rabbani zamanında o da olmadı.
Yine cep telefonu işaret ediyor.
O da olmadı, evet inşallah.
Evet.
Eliyle konuşur diyor. El bilgisayarları, cep telefonları yeni bir teknolojik ürün zaten.
Evet. Aklınızda olmayanlar da varsa bak onu kitaptan hatırlayın.
İnternete bakanlar var.
Nasıl?
Televizyona yine inşallah. Ee, bu Mehdi'nin talebeleri, Mehdi bütün dünyayı görür diyor.
Televizyona nasıl diyor?
Doğuyu da ve batıyı da görecek diyor baktığında inşallah. Bu ancak televizyonla, uydu, uydu sistemleri olabilecek bir şey.
Değil mi? Kişi oturduğu yerde Mehdi'yi görür diyor.
Evet.
İmam Rabbani zamanında bu oldu mu?
Olmadı.
Yani herhangi bir kişiyi görebilir. Mehdi demeyelim mi? Çünkü Mehdi o zaman zuhur etmemişti.
Evet.
Evet. Sen var mı aklına gelen başka?
E, ulaşıma ve internete bakan hadisler var.
Tamam.
E, çok
O zaman İmam Rabbani neden dedi e, Mehdi zuhur etmemiştir diye? on sekiz yıl geçti, Mehdi zuhur etmedi dedi.
hiçbir alamet olmamış.
O güne
Hiçbir alamet
Çünkü bu
kadar hiçbir alamet
yok.
alametlerin hiçbiri olmadığı
Evet.
olmadığı için
Olmamış.
için diyor.
Evet. Evet.
Evet.
<laughs> Değil mi?
Evet.
imanın nuruyla tanıyacağını söylüyor.
Evet.
İnşallah.
Evet. Ama şu an bunların hepsi zuhur etti mi bu yüzyılda?
Evet.
Hepsi oldu.
İmam Rabbani bu yüzyılda olsa ne derdi?
Mehdi zuhur etti derdi inşallah.
Niye derdi?
Bütün alametler olduğu için bir de hadislerde siz daha bilirsiniz inşallah.
Alametler olduğu için.
bin dört yüz yılında Hicri bin dört yüzde etrafında toplanacaklar diye hadis var ayrıca Mehdi'nin.
Hayır, bütün yani bu yüzlerce alamet çıkmış.
Evet. Evet.
Hı hı.
üç yüz
E onun zamanında bunlar çıkmamış.
Evet.
üç yüz alamet inşallah.
Evet.
iki yüz.
Bu devirde olsa Mehdi çıktı derdi.
Evet.
Evet.
İnşallah. İmam Rabbani Hazretleri.
İnşallah.
Ama o devirde alamet olmadığı için, hiçbir alameti göremediği için on sekiz yıl geçmiş, hiçbir alamet çıkmamış.
Olmuş.
E haklı olarak Mehdi zuhur etmedi diyor.
Evet.
Çünkü alametler ortaya çıkmamış.
Evet.
Hı hı.
Değil mi?
İnşallah.
İnşallah.
Çünkü diyor Mehdi'nin alametleri çıkacak diyor İmam Rabbani. Çok fazla alameti çıkacak diyor.
Evet.
E hiç alameti çıkmayınca Peygamberimizin hadisleri var.
Nasıl desin? Evet.
Bu hadislerdeki alametler çıkacak diyor. E çıkmayınca haklı olarak Mehdi gelmedi dedi.
Evet.
Değil mi bu yüzyılda?
İnşallah. Evet.
Ama bu yüzyılda olsa Mehdi geldi derdi.
Maşallah.
Evet.
Evet. İnşallah.
Bu kime cevap aynı zamanda şu an?
Cübbeliye.
Ha, Cübbeli'ye cevap. <laughs>
İnşallah.
Evet.
Depremlerde artış, ya, yağmur, sel felaketleri.
Değil mi? Tabii.
Kabe baskını, Kabe'de kan akıtılması.
İnşallah.
Evet, onu anlattı hocamız.
Bak. Güneş, evet. Güneşten bir alametin belirmesi. İbn Abbas'tan o rivayet. Evet. Başka var mı aklında kalan?
Ee, Allah'ın alenen inkar edilmesi, ateizm, Darwinizm
Söyledim onu.
Evet.
felsefeleri.
Ekonomik kriz, hayat pahalılığı.
Ha, ekonomik kriz değil mi?
Ekonomik kriz. Evet, inşallah.
İmam-ı Rabbani alim insan, büyük insan. Bu kadar alameti bir arada görünce Resulullah'ın bütün dedikleri ortaya çıkınca nedir?
Evet.
Mehdi çıktı diyecektir inşallah.
Evet, inşallah.
İnşallah.
Görmese dahi bütün alametleri çıktı. Mehdi'nin gelmiş olması gerekiyor derdi.
İnşallah.
Tabi inşallah.
Evet, inşallah.
Uzayda insan eli biçiminde bir şeklin belirmesi.
Evet. Maşallah. O evet, evet, evet.
NASA onu şöyle belgelemişti.
Ki öyle insanlar zaten imanın nuruyla fark ederler. O zaten Mehdi'yi hissederdi.
Evet. Evet.
Ama bu kadar alametle net teşhis kordu.
İnşallah.
Yani yüzyılımızda olsaydı net teşhis kordu inşallah.